Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bir el feneri videosu ve bugüne kadar tanıtmadığım bir marka imalent. İmalent markasını fenerci arkadaşlarımız bilirler. İyi bir markadır. Güçlü bir markadır. Aslında dünyanın şu an hani seri üretimde en güçlü, lümen anlamında konuşuyorum. En güçlü fenerini üreten firma 200 bin lümenlik bir fener üretti manyaklar. Bu arada bu fenerlerin hepsi fanlı biliyorsunuz. 100 bin, 120 bin, 50 bin, 60 bin lümenlik fenerleri var imalent markasının. Ama bu biraz daha EDC tipinde bir fenerimiz. Gördüğünüz gibi fenerimiz ufacık bir şey. Şöyle çeviriyorum. Ne demişler burada? LD70 Mini Golden renginde ve 4000 lümen arkadaşlar. Bu minicik fener nedir? 4000 lümen. Bunu tanıtayım diye benden çok isteyen oldu. Artık biz de tanıtalım dedik. Aslında bayağıdır bende fener. Dediğim gibi testini yaptım, koydum kenara. Ama şimdiye nasipmiş tanıtmak diyelim. LD70 Mini imalent. Şimdi ufaktan fenerimizi tanıtalım. Ufak fenerimiz gerçekten bir EDC. Yine aynı şekilde müthiş bir kutuyla geliyor. Yani kutu olayı harika gerçekten. Şöyle baktığınızda yine manyetik bir kapak var. Kapağı açtığınızda karşınıza bir kullanıcı kılavuzu geliyor. Ardından fenerimiz güzelliğiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Bakın şöyle baş parmağım kadar bir fener arkadaşlar. Bahsi geçen fenerimiz. Şöyle içeriğinde ne var derseniz şöyle açalım. Kendisine özel olan bir manyetik şarj aleti. Kendisine özel. Burada da kaliteli sağlam bir lanyardımız var. Şimdi fenerimize geçeceğiz tabii ki. Kutumuzu da bir kenara koyduk. Gelelim fenerimize. Evet, fener gördüğünüz gibi golden renk, minik, dediğim gibi baş parmağım kadar anca var. Ve 4000 lümen güç veriyor bu fener. Şöyle baktığınızda minik bir reflektör, reflektörümüz OP yani portakal kabuğu reflektör ve içinde arkadaşlar Cree'nin orijinal XP 70.2 LED'i bulunmakta. 4 parçalı LED buradan görüyorsunuzdur. Büyük bir LED, güçlü bir LED ve uzun süre dayanabilen dayanıklı bir LED, biliyorsunuz Cree'ler öyledir. Şimdi fenerden bahsetmek istiyorum. Yani fenerin bahsedilecek çok bir şey yok. Bakın şarj aletimizi getiriyoruz buraya. İsterseniz bir 2 amper 5 amper 2 voltluk bir adaptörle şarj edebilirsiniz. İsterseniz harici powerbanklerle şarj edebilirsiniz. Bu buraya manyetik olarak yapışıyor. Tabii ki bir handikap mıdır? Evet, handikaptır. Yani Type-C olsa bizim açımızdan daha iyi olurdu ama böyle bir sistem koymayı düşünmüşler. Ve fenerimizde bir ne var? OLED ekran var. Açtığımız zaman OLED ekran nerede kaldıysak bize onu söyleyecek. Bakın şöyle tek basmayla 20 lümen bize gösteriyor.
20 lümende açtık. Bastığımızda da bakın arkadaşlar kapatıyor ve bastık, tekrardan 20 lümende açıyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar, memory mod var. Ve 20 lümenden sonra bakın 3.94 voltu da gösteriyor. Bu ne demek? Voltaj bizim pil ayarımız 4.2 maksimumdur. 3.1 bu fener için minimumdur. Normalde 2.9'lar pilin boşaldığını söyler. İçinde arkadaşlar bahsetmişken ne var? 18.350 1100 amperlikte bir pilimiz var. İmalent'e ait. Bakın 20 lümende açtık. Bir daha bastık, kapattık. Bastık, 20 lümende açıldı. Uzun süreli bastık. Bize 200 lümende OLED ekran çalıştığını söylüyor ve yine bize voltajdan bahsedecek. Şimdi duracağız. Bakın 3.95. Bir uzun süreli daha bastık. 900 lümene çıktı. Bir uzun süreli daha bastık. 2000 lümene çıktı. Ortalık yanıyor. Çift bastık. 4000 lümen arkadaşlar. <laughs> Müthiş bir güç. 4000 lümendeyken çift bastık. Strobe yaptı. Bir daha bastık. Kapandı. Strobe'u 4000 lümende çift tıkladığınızda zaten 4000 lümene çift basmanız gerekiyor ulaşmak için. Ardından 4000 lümendeyken de tekrar çift bastığınızda strobe yapıyor. Fenerimizin özellikleri bu. Hızlıca 4 kere bastığımızda 1, 2, 3, 4 yaptığımızda gördüğünüz gibi kilit modu, hiçbir şekilde fenerimiz açılmıyor. Tekrardan 1, 2, 3, 4 yaptığımızda kilit modu açılıyor arkadaşlar. Fenerimiz kullanıma hazır. 4000 lümende kapatırsanız 2000 lümende tekrar açılır. Çünkü çift tıklamayla arkadaşlar bakın memory modumuz yine 2000. Uzun bastık. 20 lümene tekrardan geldi. Şimdi fenerimizi şöyle bir kapatalım. Fenerimizin bazı özelliklerinden ben size buralarda bahsedeyim. Şöyle göstereyim aslında. Ekranda daha rahat okursunuz siz sonrasında. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın 20 lümenimiz var. Ne demiş? 15 saatlik dayanımı var. 200'de 3 saat 50 dakika, 900'de 45 dakika, 2000'de 1,5 dakika yanıp 39 dakikada 900 lümende yanıyor. 4000'de arkadaşlar 1 dakika yanıp 900 lümende 38 dakika yanıyor. Maksimum 203 metre ve 10.350 kandela. Ben şimdi şöyle yazacağım size. Ben 202 metre buldum. 10.250 kandela buldum. Yani birebir neredeyse aynısını, neredeyse birebir aynısını verdi. 1,5 metre drop testimiz var, düşme ve IPX 60, IPX8 yani 68 derece diyebiliriz. Burada 2 metrede suya dayanıklılığımız var. Buradan bazı özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar. Bakın 81 mm yani 8 santimlik bir fener ve 25 mm'de çapa sahip, 87 gram sadece fenerimiz. Haricinde yine çok fazla buraları geçmeden şunu söyleyebilirim. Yine alüminyum bir kasaya sahip, yine sert anodize bir kaplamaya sahip fenerimiz gördüğünüz üzere.
Fenerle alakalı çok anlatılacak bir şey yok. Mini bir EDC zaten sahada göreceksiniz. Sahada aşırı beğendim. Şöyle aşırı beğendim. Yani birçok test etmiş olanlar da vardır. Diyecekler Kürşat Bey şu su var bu su var. Evet, ben onu şimdi anlatacağım size. Sahada sadece bu benim anlattıklarımı dinlemeyip de sahayı izleyen arkadaşlar beni eleştirecektir. Ama bu anlattıklarımı da öncelikle dinlesinler. Fenerimiz 4000 lümen ama arkadaşlar 4000 lümende bir dakika yanınca inanılmaz bir ısı veriyor. Ya zaten burada ne bekliyorsunuz ki XP 72 70.2 çok ısınan bilettir gücünden dolayı 4000 lümende bir dakika sonra tutulmaz oluyor. Ve hatta 4000 lümende şöyle yapacağım. Testi de sizin gözünüz önünde yapmak istiyorum. 4000 lümende bu feneri bir dakika yandığınızda şarjını neredeyse %10 yiyor. Yani inanılmaz, belki %10'dan daha fazla şarjını yiyor. Bu fener aslında 4000 lümen ya da hatta 2000 lümen bile değil. Bu fener arkadaşlar 900 lümendir bunun hakkı. Ardından size ekstra olarak 2000 lümeni de vermiş. Ekstra olarak 4000 lümeni de vermiş. Yani siz bunu max 900 olarak düşünün. 900 lümende kullanın. Ama acil durumlarda 2000 yapın. Daha acil durumlarda misal kendi isteğinize göre 4000 yapıp kullanıp kapatın. Hani bakın kapatın şeklinde düşünülmüştür diye ben düşünüyorum. Onun haricinde gerçekten 1100 amper 70.2 4000 lümen zaten dayanmaz. Zaten ısınır. Ben sahada harika, güzel, müthiş derken ışıktan bahsediyorum arkadaşlar. Bunu da anlatmak istedim. Şimdi fenerimizi açtık. 200 lümende çift bastım. 4000 lümen. Saniyeye bakın. Buradan zaten voltajı siz de göreceksiniz. Bakın 4000 lümen şu an. Voltaj ne diyecek? Bize voltajı göstermesi lazım. 4000 lümende göstermiyor mu? Şöyle yapalım o zaman. Şu an zaten deli gibi ısındı. 4000 lümende göstermiyor demek ki. 2000 lümen, 200 lümende ne diyor arkadaşlar? Bir voltajımızı görelim. Şimdi bize evet 3.82. Şöyle bastım 4000 lümen 3.82. Bakın şöyle birazcık yakalım ki şu an bile ısınmaya başladı. Cayır cayır ısınıyor. Buradan size ne yaptığını abo <laughs> elimle tutulmaz. Bakın gerçekten şu bölge artık neredeyse elle tutulmaz hale gelecek. Kış günlerinde müthiş soba işlevi görecektir diye düşünüyorum. Oo, güzel. Zaten bir dakika boyunca 4000 lümeni verecek. Ne kadar oldu? Bir 25 saniye, hatta 30 saniye oldu. Baktım, kapatıyorum. Açtım. 200 lümende. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Şu an iyi yandı. Voltajımız 68. 82'den 68'e hemen düşürdü. Şimdi diyeceksiniz bu nasıl bir fener? Bakın yüksek ısı. O zaman bize yüksek ısıdan bahsediyor. 4000'i hiç açmayalım, biraz kapatalım. Yani 4000'de kullanılması bunun 5 saniye 10 saniye etrafı görüp ondan sonra kapatın. Bu fenerin hakkı, bastınız. 200 lümen bastınız.
900 lümen, 900 lümende maksimum ki 900 lümende bile ısınıyor arkadaşlar. Isınır bu fener, ısınır yani ufacık bir şey. Ama 900 lümen işinizi görüyor mu derseniz çok çok görüyor. Çok çok yeterli. Etrafınız 900 lümende bile 50 metre kadar çok rahat aydınlatıyor. 50 metrenin ötesinde atım yapıyor ama net etkili bir şekilde 50 metre görüyorsunuz zaten. Siz de bunu ilerleyen zamanda sahada göreceksiniz. Ucuz bir fener mi? Asla değil. Asla ucuz değil. Bakalım 69. Arada yüksek gösteriyor şimdi. 69 demiş. Evet. 3.69. Fenerle alakalı nelerden bahsedebilirim size? Handikaplarını söyledim. İnanılmaz ısınıyor ve 4000 lümende inanılmaz şarj yiyor. 2000 lümende inanılmaz şarj yiyor. Zaten bunu kendi az önce anlattığım değerler de söylüyor. Bir dakika maksimum. Ondan sonra pat 38 dakika ve 39 dakika dayanım veriyor. O da 900 lümene düştüğünde. Ama 20 lümende şu kadarcık fener 15 saatte sizin işinizi görebiliyor. Yani bu fener EDC arkadaşlar. Bu feneri 4000 lümen olup da vay 4000 lümenlik fener var ben bununla o araziye çıkar. Hayır, öyle araziye çıkamazsınız. Çıkamazsınızdan kastım işinize yaramaz. Ama anahtarlık şeklinde ya da yanınızda taşıyacağınız zaman bastınız mis gibi, bakın ne diyor, 900 lümen. Kullanın arkadaşlar 900 lümende. Ardından çok mu acil bastınız, pat 4000 lümen ortalığı bir yıkar. Sonra tekrardan 900 lümene, 200 lümene, 20 lümene geçip çalıştırabilirsiniz. Şimdi sahaya geçelim. Bunu anlatmak istedim biraz uzunca çünkü bana bazen işte feneri övüyorsun da fenerin şusu var. Evet, fenerin şusu var ama ben ona göre anlatıyorum bazı şeyleri. Sahada fener şov yaptı. 4000 lümen arkadaşlar, yani evet uzun atımda şov yapmadı ama genişlikte sahada şov yaptı. Ben orada ondan bahsediyorum. Bunu da bilin istiyorum arkadaşlar. Handikaplarını da söyledim. Şarjı çok hızlı tükeniyor 4000 lümende, 2000 lümende ve ısınması had safhada. Şimdi sahaya geçiyoruz. Takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? İlk defa bir Imalent'in saha tanıtımını yapacağız. Ama bu imalent denmez. Parmak kadar bir şey. LD70 Mini. Bunu daha önce benden istediler ama ancak temin edebildim. Aslında temin etmem bayağı var da temin edeli. Ben işte sıralama yaptığım için biraz zaman geçti. Şimdi bakın arkadaşlar, fenerimizi böyle açıyoruz. Zaten kaçta açtığımızı söylüyor. Şu an 900 lümende. Yani bu bir EDC. Değişik bir şey bakın. 900 lümende çok fazla atımı yok zaten söyledim. 200 metrelere falan anca dayanıyor. 900 metrede ben 50 metre önümü böyle geniş bir alanda görüyorum. Ama bunu yükselttiğim zaman 2000 lümene şov yapıyor. Çift tıkladım, 4000 lümen arkadaşlar. Zaten uzun süre durmuyor ve ısınıyor. Şu 4000 lümene bakar mısınız? Parmak kadar fener <laughs> ortalığı yıktı. Böyle bir şey yok.
Şimdi 4000 lümenden bunu hemen kapatıyorum.
Kamerayı alamıyorum feneri.
Fazla ısıtıyor. Yani hem geniş hem mükemmel. Bakın 850 lümen Wuben T4 tamam. Çok güzel atımı var. Ama aydınlatmasına bakın. Bakın aydınlatmasına bakın. Böyle kafanızda canlandırın. Şu canavarın <laughs> aydınlatmasına bakın. Ortalık resmen yıkılıyor. Minicik bir şey arkadaşlar bu arada. Yani şöyle etrafıma bir tutayım. Dünyaları görüyoruz. Yani geniş açı anlamında müthiş iş yapıyor. Tabii ki şarjı çok çabuk bitiyor. Çok çabuk ısınıyor. 4000 lümen buraya sığdırmış adamlar. Efsane bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi bunu biraz kapatalım soğusun. Ama burada T4, bu ben T4'e bakın. Tabii ki uzak atım. Uzak atımı görüyorsunuz ama güvenlik anlamında kendinizi güvende hissetmeniz imalentli oluyor açıkçası. Müthiş iş yapmış imalent burada. Bu parmak kadar fenere bunu nasıl yaptı onu da açıkçası bilmiyorum. Tekrar 4000 lümende açıyorum. Of. <laughs> Arkadaşlar felaket bir şey. Gerçekten felaket. Aşırı beğendim. Hele ki böyle zifiri karanlıkta bunu açtığınızda insanları şoka sokar. Baş parmağım kadar arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Geniş açısı her şeyiyle müthiş bir EDC. Müthiş bir EDC. Tabii ki çok fazla kullanmamak lazım. Neden? Pili çok fazla söylemiştim zaten. Pil konusunda çok iyi değiller. Şu an yine T4'teyiz. Pil konusunda çok iyi değiller. Bu sık sık kullanılmayacak. Yanınıza aldığınızda ihtiyaç dahilinde kullanılacak bir fener olmuş arkadaşlar. Ney? İmalent LD70 diyelim. Bakın 4000 lümen. Bunu birazcık düşürelim şöyle. Açalım. 2000 lümende. Şöyle düşük lümenimiz arkadaşlar. Bu önünüzü çok rahat gösterir. Evet. Burada kaç yazıyor? 200 lümenimiz. 900 lümenimiz. 2000 lümenimiz. 4000 lümenimiz. Kapatalım. Bir daha açalım. 2000'de açılır. Düşelim. 20 lümenimiz arkadaşlar. Konu bu. Bu da gerçekten efsane olmuş bir fener diyebilirim. Müthiş arkadaşlar. Müthiş. Diyecek tek kelime yok gerçekten. <laughs> Yani LD70 şaka gibi bir alet ya. Ya vazgeçemiyorum, sürekli açıyorum. Biraz da ısınıyor, el yakıyor. 4000 lümen bu nedir ya? Biraz yukarıya doğru tut gözüksün Ahmet ha. 4000 lümen. Şaka gibi bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yaklaşık olarak 100 metreyi etkili mesafe olarak bana verdiğini söyleyebilirim. Çok da fazla değil 100 metreyi etkili mesafe. Ama genişlikte de 100 metre var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. İzlediğiniz için gerçekten bu tarafa mı tutalım Ahmet? Tamam, bir de böyle tutalım Ahmet, bir de etrafımıza bakalım dedi. Böyle etrafımıza da bakıyoruz. 4000 lümende yıkılıyor resmen. Resmen yıkılıyor arkadaşlar.
Müthiş bir alet. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Şimdi ne yapalım? Diğer fenerlere geçeceğiz. <sighs> Müthiş olmuş <laughs> imalent. Ben de çok beğendim. Şaşkınlığımı da gizleyemiyorum şu an. Efsane bir alet arkadaşlar. Görüşmek üzere.